Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde ekrana nasıl bir resim ekleyip onu referans alıp çalışabileceğimizi görmüştük. Fakat birkaç noktaya atlamışım. Onları bu dersimizin başında sizlere aktarmak istiyorum. Hemen bir resim ekleyelim. Şimdi ilk olarak bizden bir nokta istiyordu. Tıkladığımızda, daha sonra mouse'umuzu oynattığımızda kutu içerisinde bir vardı. Ben bir önceki dersimizde buraya şey demişim. Buradaki değeri sıfır ile bir arasında değiştirebileceğimizi söylemişim. Fakat bu sıfır ile bir arasında değil. Bunu istediğimiz değerde girebiliriz. üç, beş, yüz, bin falan girebiliriz. Bir önceki dersimizde sıfır nokta beş girmiştik. sıfır nokta beş girmek yani sıfır nokta beş ile çarpmak anlamına geliyor. O da boyutu yarıya düşürmek anlamına gelir. bir deyip Enter diyelim. Gördüğünüz gibi resmimizi eklemiş olduk. Hemen bir kontrol edelim. Uzunlukları hemen hemen aynı zaten gördüğünüz üzere. Bununla ilgili aktarmam gereken bir şey daha var. Insert deyip attach deyip aynı örneği alalım. Ok deyip şöyle ki ilk noktayı girdikten sonra ekranda herhangi bir yere tıkladığımızda yine ekrana getiriyor fotoğrafımızı, fakat çok büyütmüş olarak getiriyor. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Şu yirmi beş birimlik gördüğünüz gibi şu noktadan bu noktaya kadar yirmi beş birimmiş. Line'a girip buraya bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi beş basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz. Yani burası yirmi dört bin beş yüz otuz büyüklüğündeymiş. Yani nereden baksanız bin kat büyütmüş olarak getirdi. Böyle bir büyütme istemediğimiz için son bir defa tekrar ediyorum. Attach deyip eklemek istediğimiz resmi seçip OK dediğimizde öncelikle bir yere tıklayıp daha sonra Enter'a bastığımızda bu sefer daha doğru bir şekilde getirecektir. Hemen bunu tekrardan bakalım. L'ye bastık. Şu noktadan bu noktaya gördüğünüz gibi yirmi iki yirmi üç birim uzunluğunda. Yani uygun olarak getirmiştir ekranımıza. Bunları aktardıktan sonra bugünkü dersimize geçebiliriz artık. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde daha önceki kısımları tekrar etmek amacıyla birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Sayfamıza nasıl resim ekleyebileceğimizi görmüştük. Insert kısmından, Attach kısmından örneğimizi seçip OK deyip şu şekilde öncelikle hangi noktadan başlamamız gerektiğini kararlaştırmamız gerekiyor. Şuradan kalem aracıyla size göstermek istiyorum. Örneğin diyelim ki şu sarı noktalı yerden başladığımızda bizim için kolay olacaktır. Niçin? Çünkü bu noktadan şuraya kadar olan uzaklığı biliyoruz. Kaçmış? yüz on birimmiş. E, yüz onla başladığımızda zaten buradan buraya olan uzunluk da belli. yirmi beş. Bunları geri alalım. Daha sonra da eksik kalan kısımlar varsa onları da bulup çizimimizi tamamlayacağız. Şimdi L'ye basıp F sekize basalım. Düz bir çizgi çizsin. Şu anda yüz on birimlik çizgimizle başladık. Şu anda yüz on birimlik çizgimizi çizdik. Şu an biz buraya geldik. Buradan yukarıya yirmi beş birim. L'ye basıp noktamıza bir defa tıklayıp yukarıya yirmi beş birim. Sonra Enter'a bastığımızda şu anda buraya geldik.
Şimdi bu noktadayız. Bize buranın uzunluğu lazım. Peki bunu nasıl bulacağız? Şimdi bunun tamamı yüz on birimdi. Gördüğünüz gibi şu kısımdan şu kısma şu kadar bir uzunluk var. Burası seksen birim. Şimdi burası seksen. Kalan bu iki parça da eşitse, şu anda bir eşitlik gösterilmemiş fakat bu tarz örneklerde genelde bunlar eşit verilir. Şurası ve şurası eşit. Şurası seksen ise tamamından bunu çıkardığımızda iki parçanın uzunluğu kalır. Yani yüz ondan sekseni çıkardığımızda otuz birim kalır. otuz birimi de ikiye böldüğümüzde on beş birim olduğunu buluyoruz. L'ye basıp tekrardan gelelim. Şu anda on beş birim sol tarafa enter dedik. Yukarıya şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Şu uzunluğu peki nasıl bulacağız? Bunu da şuradan bulmamız gerekiyor. En sol tarafta altmış birimlik bir uzunluk var. Gördüğünüz gibi. Yani şu alt kısımdan üst kısma kadar altmış birim. Ve aynı şekilde bu alt kısımdan sağ tarafta gösterilen şuraya kadar yirmi beş birim verilmiş. altmıştan yirmi beşi çıkartırsam şu kısmın uzunluğu kalır. Çünkü tamamı altmıştı. Şurası yirmi beş ise altmıştan yirmi beş çıkardığımda şuraya kalan uzunluk otuz beş birim olacaktır. L'ye basıp en son noktamıza tıklayıp otuz beş birim yukarıya Enter deyip çiziyoruz. Sonra sol tarafa gitmemiz gerekiyor. Bunu da farklı bir renkle gösterelim. Örneğin kırmızı. Şimdi buradan buraya gitmemiz gerekecek. Fakat bunu da bilmiyoruz. Ama şöyle bir şey var ki elimizde. Üst taraf, yani şuradan şuraya kadar seksen birim ve buradan buraya kadar kırk birim. seksenden kırkı çıkardığımızda kırk birim kalır. Aynı şekilde buranın uzunluğuyla buranın uzunluğu da eşit olduğundan ikiye böldüğümüzde aslında şurası yirmi birim, şurası yirmi birim olur. Bunları da yazalım şu alt kısımlarına. Buradan sol tarafa gittik yirmi birim, Enter'a bastık. Aşağıya indik yirmi beş birim. Sol tarafa gittik kırk birim. Tekrardan yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarı çıktık yirmi beş birim. Mouse'umuzla sol tarafa gittiğimizde orası yirmi birim. Sonra aşağıya inmemiz gerekiyor. Orayı zaten sağ tarafta bulmuştuk. Orası otuz beş birim. otuz beş Enter dediğimizde sonra sol tarafa mouse'umuzla sol tarafa götürüp orası on beş birim, on beş Enter deyip daha sonra istersek aşağıya götürüp yirmi beş Enter deriz ya da buradayken en son noktaya götürdüğümüzde gördüğünüz gibi zaten yirmi beş birim kaldı. yirmi beş birim uzunluğunda son line'ımızda çizmiş olduk ve örneğimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Dersi çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü ne kadar fazla uzarsa o kadar sıkıcı olmaya başlıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.